Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga 8. haftada minimum bahis sayısı 3 olan sizin için 3 maç seçtim. Yüksek oranlı olacak bu kupon. İlk maçımız 291 kodlu Racing Santander Espanyol maçı. Ben bu iki yakın takımın mücadelesinde Espanyol'un galibiyete daha yakın takım olduğunu düşünüyorum. Onlar biraz daha üst sıralara tırmanacaklardır. Maç sonu 2 diyorum. 2.40'lık oranı var. İkinci maçım 292 kodlu Gijon Granada maçı. Gijon şu an sadece 1 puanı var. Granada'nın 4 puan gerisinde ve hani eğer kümede kalmak için bir mücadeleye girmek istiyorlarsa en azından bu maçı kazanmaları gerekiyor Gijon'un. Çünkü hani alt sıra takımlarına karşı da puan alamayacaklarsa gerçekten hani çok da önceden ligden düşmeleri garantilenmiş olacak diyebiliriz Gijon için. Ben Gijon'un bu maçı kazanacağını ancak iki farklı bir galibiyet beklemiyorum onlardan. O yüzden handikaplı 0 diyorum. 3.10'luk bir oranı var. Son maçım ise 475 kodlu pazar günü oynanacak Valencia Atletik Bilbao maçı. Atletik Bilbao toparlanacağını söylüyorduk ve toparlandı da. Son 3 maçında 7 puan aldılar ancak onlar için zor bir deplasman ve puansız geçecekleri bir hafta olacaktır bence bu maç onlar için. Valencia iyi gidiyor bu sene ve bu maçta da galibiyete ulaşacaktır. Bu maça da maç sonu 1 diyorum. 1.50'lik oranı var. Özetleyecek olursak 291 kodlu Racing Santander Espanyol maçı 2, 292 kodlu Gijon Granada maçı handikaplı 0 ve 475 kodlu Valencia Atletik Bilbao maçına 1 diyorum. Bu 3 maçı toplayınca yaklaşık 11'lik bir oranımız oluyor.
Babatorik.